Baba.
Söyle oğlum.
Çok küçük değil mi?
Hatırlasan ama Eren de bu kadardı.
Ellerimde neden eldiven var?
Tırnaklarıyla yüzünü gözünü çizmesin diye.
Anladım. Ben abi oldum.
Oldun ya. Oh güzel oğlum ben.
Ya tamam ama kıskanıyorum.
Baba.
Efendim oğlum.
Sana üzülüyorum.
Eksik olma oğlum.
Ya kime diyorum ben? Benle ilgilensenize biraz.
Baba.
Efendim.
Sana çok üzülüyorum.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Hadi gel, işimizi yapalım gel. Gel. Ay sen bekle burada.
Hemen ilgi istiyorum.
Gel oğlum gel. Gel, gel ananı kırmayalım gel. Cici. Cici. Annemiş benim karım. Annemiş bakayım. Ha? Şefkat de ister misin biraz? Oh kıyamam ben sana.
Tahir, sen de ben gibi şaka yapma tamam mı?
Hı. Şş, çok gerginsin bak. Cici. Sakin ol Cici. Cici.
Kaynatmaya başladınız mı loğusa şerbetini?
Fatih'e telefon ettim, alıp gelecek şekeri. Koyacağım içine. Nerede şeker?
Vallahi yenge 4 tane aktar gezdim. Hiçbirinde magusa şekeri yok. Cahil adamlar magusa şekerinin ne olduğundan haberleri de yok ya. Ya dedim hani bu Kıbrıs magusa var. Hani belki oranın şekeridir falan da yok. Böyle bakaylar yüzüme.
Nasıl bakaylar Fatih? Ha böyle benim baktığım gibi mi?
He, aynı böyle bakaylar yenge.
Magosa şekeri ne dolu oğlum? Loğusa şekeri. Got kafalı. Unuttuysan yaz.
He, lohusa şekeri.
He, loğusa şekeri. Fatih haydi koş fırla. Ne duruyorsun? Magosa ne duruyor ya?
Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa.
Mustafa nereye dur?
Altın almaya gitti.
Hı, yürü. Bir çubuk daha şunu da at.
He dedim o bana da bir hasır daha al dedim bir sıra daha.
Doymadım, doymadım. Doymadım.
Ne yapalım canım yani şimdi bebek doğmuş biz de geri mi kalalım?
Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lamasa. Lamasa şekeri değildi ya. Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa...
Gözün aydın Fatih.
Lohusa şekeri. Buyurun. Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa.
Hoş geldiniz.
Gözünüz aydın.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun, buyurun.
Geç.
Buyurun. Hoş geldiniz tekrar.
İpini çekmeye çok az kaldı dayı.
He, az kaldı. Buyur Tahir.
Fikret abi, burada çok güzel bir hanım var. Senin elini öpmeye getireceğim ama o gelsin diyeyim.
Tahir ne diyorsun evlat, anlamıyorum.
Kızım oldu abi. Masalım doğdu.
Oy ne diyorsun? Ne zaman?
Bu sabah.
İyi, Allah'ın alı babalı büyütsün. Hemen geliyoruz biz.
Eyvallah. Ferhat yanındadır diye seni aradım.
He, burada. Tamam, kapat kapat geliyiz. He.
Dayı? Yoksa masal mı?
Ya, gelmiş prenses. Bize emretmiş. Gitmemek olmaz şimdi. Hadi kalk kalk. Daha altın altın alacağız.
Oh kızım benim. Oh benim güzel kızım.